5. Bilimler Işığında Yaratılış Kongresi Sonuç Bildirgesi. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nin ev sahipliğinde birçok sivil toplum kuruluşu ile ortaklaşa düzenlenen 5. Bilimler Işığında Yaratılış Kongresi 21-23 Ekim 2021 tarihleri arasında çevrim içi olarak yapılmıştır. 3 gün devam eden kongrede genel biyoloji, botanik, zooloji, mikrobiyoloji, moleküler biyoloji ve genetik, hidrobiyoloji, biyokimya, matematik, fizik, astrofizik, tıp, eczacılık, veterinerlik, ziraat, mühendislik bilimleri, coğrafya, jeoloji, paleontoloji, sosyoloji, psikoloji, dinler tarihi, güzel sanatlar, sanat tarihi, sinema, iktisat, uluslararası ticaret, temel İslam bilimleri, felsefe, edebiyat ve eğitim bilimleri alanından 46 farklı üniversiteden bilim insanları toplam 94 bildiri sunmuştur. Yaratılış kongrelerinin esas amacı, alanında ihtisas sahibi bilim insanlarının sundukları bildirilerle Allah'ın isim ve sıfatlarının tecelli ettiği ve bilimlerin konusu olan kainat kitabının yaratılış bakış açısıyla okunup yorumlanmasını sağlamaktır. Bunun yanı sıra söz konusu kongreler ile bilim camiasının düşünce ufkuna katkı sağlamak, evrim görüşünün ideolojik düşüncelere alet edilmesinin önüne geçmek, Türk eğitim sisteminin milli ve manevi değerlerimizle bütünleştirerek ihyasına zemin hazırlamak ve eğitime kaynak noktasında katkıda bulunmakta amaçlanmaktadır. İlk olarak Harran ve Üsküdar Üniversiteleri tarafından ortaklaşa 30 Kasım 2 Aralık 2017 tarihleri arasında Şanlıurfa'da gerçekleştirilen Bilimler Işığında Yaratılış Kongresi'nin ikincisi Atatürk Üniversitesi tarafından 8-9 Kasım 2018 tarihleri arasında Erzurum'da. Üçüncüsü Iğdır Üniversitesi tarafından 24-26 Ekim 2019 tarihleri arasında Iğdır'da. Dördüncüsü Kütahya Dumlupınar Üniversitesi tarafından 24-26 Ekim 2020 tarihleri arasında Kütahya'da yapılmıştır. 5. Bilimler Işığında Yaratılış Kongresi de yine Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nde 21-23 Ekim 2021 tarihlerinde düzenlenmiş ve önceki kongrelerin sonuç bildirgeleri teyit edilerek aşağıdaki tespitler yapılmış ve kararlar alınmıştır. 1.
İslam dini bilimle çatışmaz. Din ayrı, bilim ayrıdır düşüncesi materyalist felsefenin ürünüdür. Bilimle din, akılla vahiy arasındaki çatışma İslam medeniyetine ait değildir. Çünkü bilimlerin konusu Allah'ın kudret sıfatının eseri olan kainat kitabıdır. Kur'an-ı Kerim ise Allah'ın kelamıdır ve kainat kitabının tefsiridir. Bunlar arasında çelişki ve çatışma olamaz. Çünkü her iki kitap da Allah'ın kitabıdır. Çok sayıda ayet ve hadislerden anlaşıldığı üzere İslam dini ilme ve bilim insanına büyük önem vermektedir. 2. Bilim dünyası yaklaşık 200 yıldır materyalist felsefenin tesiri altındadır. Materyalist felsefe, kainattaki bütün varlıkları tesadüf, sebepler ve tabiatın eseri olarak görmekte ve sadece laboratuvara giren maddeleri bilimsel veri olarak kabul etmektedir. Bu felsefi görüşte insanın ruhu, duygu ve düşünceleri dikkate alınmamaktadır. Halbuki kainatın ve insanın yaratılışını anlamada sadece fen bilimleri yeterli değildir. Bunun için bütüncül düşünceye ihtiyaç vardır. Yani maddenin yanında mananın da dikkate alınarak bilimin metotları çerçevesinde yaratılış hakikatinin değerlendirilmesi gerekir. 3. Bilim, Allah'ın kainattaki sanat eserlerini inceler. Nobel ödüllü alan Pakistanlı fizikçi Profesör Doktor Muhammed Abdüsselam ilimleri Allah'ın kainattaki eserlerini inceleme sanatı olarak tarif eder. Bilimler kendi dilleriyle yaratıcının varlığını ve birliğini gösterir. Günümüz bilim camiasında genellikle kainattan elde edilen bilgilerin takdiminde yaratıcı gizlenmekte, sebepler doğrudan işi yapan fail olarak sunulmaktadır. Yaratılış kongrelerinde fiilde failin, sanatta sanatkarın, eserde ustanın nazara verilmesinin zarureti dile getirilmiştir. Bir başka ifade ile ilmi metotlarla elde edilen bilgiler tesadüf ve sebeplerle değil, yaratılışa bakış açısı ile verilmelidir. Bilim dili olarak kültür değerlerimizle uyumlu bir dil kullanılmalıdır. 4.
Yaratılış külli ve umumidir. Yaratıcı bir varlığı belli süreçler içinde yarattığı gibi bir anda sebepsiz olarak da yaratabilir. Sebepler çerçevesinde yaratılış Allah'ın isimlerinin tecellisi, hikmetinin gereği ve imtihanın muktezasıdır. 5. Evrim ve yaratılış konusunda bir kavram kargaşası ve bilgi kirliliği vardır. Herkesin evrimden anladığı ve kastettiği farklıdır. Evrim, farklı anlama gelen 30'a yakın tabir ve terimle ortaya konulan bir kavramdır. Bunlardan bir kısmı değişimi, başkalaşmayı ve farklılaşmayı ifade etmektedir. Bunlar teori değil, birer kanundur. Bir türden başka bir türün tesadüfen veya kendiliğinden meydana geldiğini ifade eden evolüsyon ise herhangi bir delile dayanmayan felsefi bir görüştür. Bu bakımdan evrim ile ilgili terminolojinin doğru anlaşılması gereklidir. 6. Eğitimin bütün safhalarında eğitim materyalleri ve kitaplar yaratılış bakış açısı, dil ve üslubuyla ele alınmalıdır. Ders kitaplarında hala Antik Yunan'da olduğu gibi atom ve molekülleri ilah seviyesine çıkaran materyalist bir dil hakimdir. Her bir atoma bir ilah gibi görev yükleyip akıl ve mantığın sınırlarını zorlayan bir eğitim modeli pedagojik formasyona da uygun değildir. Eğitim materyalleri ve ders kitaplarında kainattaki bütün varlıkların sonsuz ilim, irade ve kudret sahibi bir yaratıcının eseri olduğu vurgulandığında atomdan galaksilere kadar hiçbir şeyde karışıklık ve düzensizliğin olmadığı anlaşılacaktır. Bu durumda akılların aydınlatılmasına, vicdanların tatmin edilmesine ve kalplerin de nurlandırılmasına vesile olacaktır. Bu tür eğitim alan bir genç, bütün varlıklar gibi kendisinin de başıboş olmadığını, bir yaratıcısının bulunduğunu bilecek, bütün nimetleri onun gönderdiğini anlayacak, kendisinin sahipsiz olmadığı bilincine vararak her türlü sıkıntı ve üzüntüsünde yanında olan ve her şeye sözü geçen bir ilaha sığınmanın mutluluğunu yaşayacaktır.
Gençlerimizi taassuptan ve inançsızlığa sürükleyen şüphelerden kurtarmanın yolu yaratılış bakış açısıyla yapılan bir eğitime bağlıdır. Kainattaki varlıkların yapılarını ve mükemmelliklerini ortaya koyan kitap, makale ve belgesellerde materyalist bakış açısı yerine kadim medeniyetimize uygun mana ve dilin kullanılması gerekmektedir. 7. Bilimler Işığında Yaratılış Kongrelerindeki bildirilerden teşkil eden kitaplar gençlerin eğitiminde hayati bir öneme sahiptir. Günümüzde gittikçe artan Darwinizm, materyalizm, sekülerizm, ateizm ve deizm gibi düşüncelerin genç kuşaklarda sebep olduğu şüphelerin giderilmesinde bu kongrelerde sunulan bildirilerin önemli tesiri görülmüştür. Önceki kongrelerdeki bildirilerden bazıları ortaöğretim seviyesinde hazırlanarak bilimlerin dilinden ve popüler bilim serisi kitapları şeklinde öğrencilerin istifadesine sunulmuştur. Bu tür çalışmaların devam ettirilmesine karar verilmiştir. 8. Kongre sonrasında yaratılışla alakalı panel ve konferansların devam ettirilmesi uygun görülmüştür. 9. Kongre sonuç bildirgesi ve raporların ilgili makam, kurum ve kuruluşlara dağıtımı kararlaştırılmıştır. 10. Daha önceki kongrelerde alınan kararlar doğrultusunda Bilimler Işığında Yaratılış Kongrelerinin her yıl yapılması tavsiye edilmiştir. 23.10.2021 Kongre Düzenleme Kurulu adına Kongre Onursal Başkanı Profesör Doktor Kazım Uysal, Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Rektörü. Evet değerli hocalarım, 5. Bilimler Işığında Yaratılış Kongresi'nin sonuç bildirgesini böylece tüm insanlığa ilan etmiş olduk. Rabbim yardımcımız olsun. Rabbim tüm insanlığın istifadesine medar etsin ve kongrelere katkı veren herkese muvaffakiyetler versin.